Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Şöyle genel bir kahve falı yorumlayalım. Daha sonra ise tarot kartlarıma bakacağım sizin için. Bakalım kartlarımız aşk hayatınızla ilgili ve iş hayatınızla ilgili neler söyleyecek. Ama önce genel bir kahve bakalım. Evet, beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Videomla denk geldiyseniz bu bir tesadüf değil. Benden duymanız gerekenler olabilir şu anda. Hazırsanız şöyle başlayalım. Sizler de dileğinizi tutup odaklanabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Hazırsanız başlıyoruz. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyelim sevgili Oğlak burçları. Evet, şöyle bir fincanınıza sizler de göz gezdirin. Ve sizin için yorumlamaya başlıyorum. Evet, bir süredir böyle bir para konusuyla ilgili çabaladığınızı görüyorum. 8 haftadır ya da 8 aydır maddi bir konuyla ilgili çok çabalıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Fakat istediğiniz gibi olmuyor. Yıl sonlarına kadar maddi konularla ilgili bir şeyler stabil gidebilir. Biraz daha hani inişli çıkışlı durumlar bir düzene girer görünüyor. Ama özellikle maddi olarak işte bir şeyler daha da iyiye gitsin, daha fazla çoğalsın, kazançlarım artsın diye düşünen Oğlak burçları da özellikle Ağustos ayı ve Ekim ayı arasında çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Yani Ağustos ve Ekim ayı arası işle ilgili olabilir, kazançlarınızı değerlendirmekle ilgili olabilir. Güzel fırsatlarınız olacak, fikirleriniz olacak. Bunlarla ilgili adımlar atacaksınız sevgili Oğlak burçları. Bir süredir sıkıntıda giden maddi konularda toparlanmalar olmaya başlayacak. Bu da size çok iyi hissettirecek ve bazı şeyler için yeniden umut ışığı olacak adeta. Böyle bir davete katılabilirsiniz, bir kutlamaya katılabilirsiniz. Pek planlamadığınız bir şey gibi görünüyor bu. Belki ilk başta gitmek istemeyeceksiniz ama sonradan gideceksiniz. D harfi isminde, soy isminde olan biriyle gideceksiniz veya böyle birisinin daveti var. Ona gideceksiniz. Orada bulunacaksınız. Orada bulunmak sizin için olumlu bir etki yapacak arkadaşlar. Çok düşünceli görünüyorsunuz yalnız. Kaybettiklerinize çok takılı kalmışsınız. Bunlar önünüzü görmenize engel oluyor. Bakın, birazcık daha ileriye yönelik düşünmek isteyeceksiniz yakında. Çok uzak bir yere gitmek, uzun bir yola gitmek, uzun bir yolda iş imkanı düşünmek, aramak, uzun bir yolda İşle ilgili adımlar atmak hedefleriniz arasında olabilir. Çok farklı şeyler düşünebilirsiniz. Ama bunları hayata geçirecek misiniz? Kiminiz için evet diyebilirim ama kiminiz için bunu ertelemek isteyeceksiniz. Ama hayalleriniz var, planlarınız var. Hayal ettiğiniz, planladığınız şeyleri aslında daha gerçekçi düşünmek ve bazı şeyleri daha böyle sırayla ilerletmek sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Beklediğiniz haber geliyor. Var mı böyle bir iş haberi bekleyen? Çünkü bir T harfi, E harfi isminde soy isminde olan birisiyle bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Hemen ardından hayırlı güzel bir konuşma için oraya gideceksiniz. Bunu ben bir iş haberi olarak yorumladım. Gayet de güzel geçecek bu konuşma. Kendinizi gayet güzel bir şekilde anlatacaksınız sevgili Oğlak burçları. Evet. Şimdi birisini düşünüyorsunuz sürekli olarak, çok sevdiğiniz bir insanı. Yani onunla ilgili düşünceleriniz şöyle. Onu biraz sinirli görüyor olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insanla ilgili söylüyorum bunu. O neden bu kadar sinirli, neden bu kadar öfkeli, bir şeyleri belki öğrenmek isteyeceksiniz onunla ilgili. Yakın, samimi konuşmalar yapacaksınız. Böyle sinirli bir insan diyor ki sakinleşecek. Yani onu bir şekilde sakinleştireceksiniz. Aslında ona böyle elinizi uzatmışsınız. Bir şekilde ona yardımcı olmayı da istiyorsunuz sevgili Oğlak burçları. Haberleşmeler, iletişimler, telefon haberleşmeleri, ummadığınız, eskiden tanıdığınız kişilerden gelecek olan telefonlar, haberleşme istekleri, iş teklifleri, bunlarla ilgili bir dönem sizi bekliyor. Bu 1-2 hafta ya da 1-2 ay içerisinde özellikle hayatınızda bu tarz gelişmeler olacak diyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili oğlaklar. Evet, bir dileğiniz var. Bu dileğinizin olması belki çok zor diyorsunuz ama aslında zor değil de birazcık zaman alabilir. Yine de bu dileğinizle ilgili sevinciniz var sevgili oğlak burçları. Şimdi arkadaşlar, bu ara özellikle sırt ağrıları, bel ağrıları, omuz ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Aslında hayatınızdaki negatiflikler o kadar çoğalmış ki bunu böyle omuzlarınızda bir ağrı olarak hissediyorsunuz. Belki birazcık kendi içinizde bir şeyleri rahatlatmak, yani kendinizi rahatlatmak size iyi gelebilir arkadaşlar. Çok stres faktörü var hayatınızda. O yüzden bu ağrısızlar aslında bundan kaynaklanıyor. Acaba başka bir şey mi diyorsunuz ama genel olarak bunu strese bağlı gösteriyor. Bu arada Çok egosu yüksek bir insan sizinle uğraşıyor olabilir. Ya da bir şekilde sürekli önünüze çıkıyor olabilir egosu yüksek bir insanla ilgili. Bakın onunla bir yüzleşme, bir karşılaşma ve onun belki egosunu bu kadar yüksek tutmayacak, bir nebze düşürecek bazı konuşmalar yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü sizi rahatsız eden bir durum var burada. Ve bu yüzleşme, bu karşılaşmada karşınızdaki insana bazı şeyler söyleyeceksiniz. M, E harfi olabilir. İsminde, soy isminde arkadaşlar bu kişiyle bir konuşmanız olacak. Sevinçli bir haberiniz var. Sevdiğiniz insandan gelecek güzel bir haberiniz var. Bayağıdır işte eğer bakın sevgiliniz ya da partneriniz varsa ve şey diyorsanız uzun süredir işte beni ihmal ediyor, uzun süredir aramız bozuk, kötü gidiyor bir şeyler diyorsanız birdenbire bunu değiştirecek şeyler yapabilir. Yani bir bakarsınız da çok aşırı mutlu hissettirecek bir adım atar. Ya da içten konuştuğu, içten söylediği bazı sözler sizi ferahlatabilir. Genel olarak sevdiğiniz insan, daha doğrusu partnerinizden gelecek güzel adımlar da size iyi hissettirecek sevgili oğlaklar. Evet, şöyle kahve yorumumuzu yaptık arkadaşlar. Bir de kartlarımızı yorumlayalım. Aşk hayatınıza ve iş hayatınıza ayrı ayrı bakmak istiyorum tarot kartlarımla. Öncelikle aşk hayatınıza bakalım. Sizler aşk hayatınızla ilgili bir odaklanın bakalım. Sevdiğiniz insanla ilgili odaklanabilirsiniz. Onunla ilgili soru sorabilirsiniz. Ne düşünüyor, ne hissediyor veya aklınızda başka bir soru varsa onu da sorabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları bakalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili neler söylüyor kartlarımız. Evet. Şimdi zor bir insan var karşınızda. Çok geçinmesi, anlaşması zor bir insan olabilir. Bu da sizi biraz yoruyor. Ama iki taraf da aynı şeyi düşünüyor gibi birbiriyle ilgili. Yani karşılıklı olarak zor olduğunuzu düşünüyorsunuz. Arada uyuşmazlıklar, anlaşmazlıklar olabiliyor. İki taraf da birbirini bu durumdan suçluyor gibi gördüm. Ama yani sizin arkadaşlar bir küslüğünüz mü var, bir mesafe mi var aranızda? Böyle uzak durduğunuz bir dönem şu an veya böyle bir şey olabilir. Bir dönem böyle uzak durabilirsiniz. Bir mesafe olabilir aranızda. Birbirinizi özleyeceksiniz. Özlem olacak. Özlem olduktan sonra da birbirinizin değerini, kıymetini daha iyi anlayacaksınız bakın. Yani birbirinizi birazcık yanlış anlıyor olabilirsiniz. Sosyal olarak üzüyor olabilirsiniz. Birbirinizi Düşünmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz ama sizin aranızda bir özlem olduktan sonra değerinizi, kıymetinizi birbirinizin anlayacaksınız. Haberleşmek istiyorsunuz. Şu ara ikiniz de çok kararsızsınız. Ama şöyle söyleyeyim. Sizin bir adımınız olabilir ona. Yani sizin adım atma ihtimaliniz daha yüksek ve bir şeyleri toparlamak için ilk adımı sizin atma ihtimaliniz yüksek. Ondan da karşılık gelir ama birazcık zamana yayabilir. Hemen böyle aniden bir karşılık da vermeyebilir arkadaşlar. Evet, şöyle aşk hayatınızla ilgili baktık. Bir de iş hayatınızla ilgili bakalım. Sevgili Oğlak burçları, bakalım iş hayatınızla ilgili neler söyleyecek kartlarımız. Evet. Arkadaşlar iş hayatınızla ilgili, yani şöyle söyleyeyim, sizi aşırı zorlayan durumlar olmuş ve sanki yenilmiş gibi mi hissediyorsunuz? Hani artık yenik düştüm, tamam işte sizin dediğiniz gibi olsun, tamam işte ben yapamıyorum, olmuyor gibi bir hissiyatınız mı var? Yani işle ilgili kendinizi çok geri çekmişsiniz. Yeteneklerinizi, yapabildiklerinizi artık ortaya koymak istemiyorsunuz. Bir küskünlük var. Belki iş yerinizde birilerine küstünüz, kırıldınız. Belki de yani olan durumlardan dolayı böyle biraz içinize kapanmışsınız iş konularında. Ama yedili zamanlar arkadaşlar. Yedili zamanlarda işle ilgili kendinizde o yüksek enerjiyi tekrar hissedeceksiniz. Yani hiçbir şey için geç değil. Yeniden başlayabilirsiniz. O enerjiyi kendinizde hissettiğiniz an şansınızın da açıldığını fark edeceksiniz. Özellikle iş konusunda güzel adımlar atacaksınız arkadaşlar ve geçmişte yaptığınız hataları yapmayacaksınız. Yani kendinize çok sorular soruyorsunuz. Nerede yanlış yaptım, nerede hata yaptım? Yeni bir sayfa açıyorsunuz ve geçmiş hatalarınızı yapmıyorsunuz. Benim gördüğüm bu. İş konusunda işte şurada, şurada, şu noktada hatalar oldu, yanlışlar oldu diyen Oğlak burçları diyecek ki ben şu, şu, şu durumları artık toparlayacağım. Ve sonunda her şey benim istediğim gibi olacak diyeceksiniz. Buna o kadar inanacaksınız, o kadar odaklanacaksınız ki yani iş başarısına ilerleyeceksiniz erli geçli hayatınızda. Böyle o küskünlükleri, o kırgınlıkları atacaksınız arkadaşlar içinizden. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.